Fiziksel özelliklerimizi hatırlayalım. Merhaba, benim adım Messi. Dünyaca ünlü bir futbolcuyum. Kısa boylu, kahverengi düz saçlı, sakallı, zayıf, kahverengi gözlüyüm ve gözlük kullanmıyorum. Dünyaca ünlü bir futbolcuyum.
Merhaba, benim adım Kate. Dünyaca ünlü bir oyuncuyum. Orta boylu, kızıl düz saçlı, mavi gözlü ve beyaz tenliyim. Ünlü Titanic filminin kadın başrol oyuncusuyum. Birinci resimde sırasıyla kıvırcık, düz ve dalgalı saçlı, ikinci resimde sırasıyla şişman, orta kilolu ve zayıf ve üçüncü resimde ise sırasıyla kısa boylu, orta boylu ve uzun boylu kişileri görüyoruz.
Uzun ve dalgalı saçlı, mavi gözlü, sakallı, açık tenli, zayıf ve yakışıklı bir kişiyim elbette.